İstanbul Milletvekili Sayın Mahmut Tanal. Konuşma süreniz 9 dakikadır.
Teşekkür ederim değerli başkan, değerli milletvekilleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum aynı zamanda. Tabii çok önemli bir konuyu görüşüyoruz. Bütçe görüşmelerini devam ediyoruz ancak gerçekten kamu gelirlerinin savurganca kullanılmaması açısından bu saatte meclis açıksa almış olduğum sayım üzerine şu anda AKP sıralarında kayıtlara geçme açısından 21 kişi oturmakta. 22 kişi. Peki bakın gayet rahat. Sayın 22 kişi. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin sıralarında 35 kişi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin sıralarında 11 kişi, Bağımsız Demokratik Partisi'nin sıralarında 4 kişi, Barış Demokratik Partisi'nin sıralarında 4 kişi, bürokrat memur arkadaşların Barış Demokrasi Partisi'nin sıralarında 4 kişi, bürokrat memur arkadaşlarımızın oturduğu yerde 20 kişi oturmakta. Yani buyurun, buyurun sayın, hep birlikte bakın.
Sayın milletvekilleri lütfen müdahale etmeyin hatibe. Lütfen.
Güç diyorsunuz, meclis diyorsunuz, maaşa gelince tıpış tıpış koşuyorsunuz.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Onun için halkımızın bunu duyması açısından ey vatandaşımız, halkımız şunu görsün, şu anda bütçe görüşülüyor. Memurlar, çalışanlar, efendim kim mecliste hakkımızı savunuyor? Tüm muhalefet partileri hakkınızı savunuyor. Hakkınızı gasp eden, hakkınızı vermeyen, emeğinize, ekmeğinize göz diken siyasal iktidar. Sayılarla gayet rahat ben burada kamuoyuna bildiriyorum. Şimdi konumuza çıkabilirsiniz. Tabii teşekkür ediyoruz. Sayı 21'e indi Adalet ve Kalkınma Partisi'nden. Şimdi netice itibarıyla Türkiye'deki personel rejiminin esas uygulaması anayasamızın 10. maddesi, anayasamızın 128. maddesi, anayasamızın 70. maddesi, anayasamızın 129. maddesi. Tabii devlet memurları kanununa her vatandaşın talebi halinde herhangi bir ayrıma tabi tutulmaksızın eşit bir vaziyete alınması lazım. Ancak uygulama gerçekten bu şekilde mi? Mesela Sayın iki Bakanımız burada oturmakta. Hakim Savcılar Kanunu'nda hakim veya savcı alındığı zaman sağlık raporu aranmakta. Engelli vatandaşlarımız için işte yasal bir engel. İki, Anayasamızın yine 70. maddesinde her vatandaş kamu hizmetine yararlanır diyor. Ancak sınavlarla ilgili 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu yazılılık var. Siz kayırmayı yapabilmek için, partizanca personel alabilmek için sözlü mülakatları getirdiniz. Sözlü mülakatlarla ilgili olarak da bu sefer kayırma işlemleriyle ilgili kamera kayıtları talep edildiğinde kamera kayıtlarından uzak bir alana şey yaptınız. Ve bu olay ne oldu? Tamamen kamu rejimi, yani memurların o 657 sayılı kanunda aranan tarafsızlık ilkesi, liyakat ilkesi bertaraf edildi. Ve aynı zamanda memurlarla ilgili mevcut olan o güvence de daraltıldı. Peki bu daraltılmalar ne getirdi? Kamu hizmetindeki kalitesizliği getirdi. Netice itibariyle bununla birlikte olarak yine ne oldu? Hep 2002 baz alınır ya, 2002'den öncesi memurlarla ilgili düzenlemeler kanunla olurdu. Ancak askeri darbenin olduğu 12 Eylül 1980'de o dönemde memurlarla ilgili kanun hükmünde kararnameleriyle düzenlemeler yapıldı. Ancak Anayasa Mahkemesi iptal etti. Bununla birlikte o askeri darbelerin devamı olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara geldiği 3 Kasım 2002 tarihinden bugüne kadar memurlarla ilgili kanun hükmünde kararname düzenleme yapıldı mı? Yapıldı. Yani aşağı yukarı birbirinin aynen devamı. Bu ne oldu? Yine kamu rejiminde gerçekten sıkıntılar oldu. Ne oldu? 4A'lı, 4B'li, 4C'li, yardımcı hizmetler, sözleşmeli personel, işçiler, seçilmişler, yükümlüler, gönüllüler. Yani dünyada bu kadar kamu hizmetinin birden fazla kişinin elinde görülen tek bir ülke varsa Türkiye var. Bunun dışında başka bir örnek bulamazsınız. Aynı zamanda bu kamu görevleriyle ilgili ne var? Milletvekilleri ve bakanlar dahil olmak üzere. Efendim, mal varlığının gizliliği esas. Mal beyanında bulunacak, mal varlığının açıklanması yasak, gizli. Demokrat olan, demokratik olan tüm sistemlerin tamamında, hesap verebilen ülkelerinin tamamında, temiz iktidar olan ülkelerin tamamında, temiz toplum olanların tamamında hem bakanın, hem başbakanın, hem milletin, milletvekilinin, hem kamu görevlisinin mal varlığına erişilebilir imkan sağlanıyor. Ya aynı zamanda açıklamak zorunda. Bu temiz iktidarın, temiz toplumun gereklerindedir. Ancak bununla ilgili kanun teklifi verdik. Bu kanun teklifini dahi kabul etmediniz. Genellikle Bu mal beyanı zorunluluğu neye ihtiyaçtır? Yolsuzlukla mücadeleye ihtiyaçtır. Peki yolsuzlukla ilgili eğer mücadele ihtiyaçsa bunun tam amacına ulaşabilmesi için bunun her vatandaşın, Sayın Bakanların, Sayın Başbakanın, Sayın Milletvekillerinin, Sayın Meclis Başkan Vekillerinin, Sayın Kamu Görevlilerinin mal varlığına erişebilmesi lazım. Bu imkanın sağlanması lazım. Aksi takdirde efendim siyasetle uğraşanlar, başbakanlar, bakanlar, milletvekilleri, kamu görevlilerin tamamı bir şaibe altında kalmış olurlar. Eğer gerçekten bu şaibeyi kaldırmak istiyorsak şeffaf, temiz topluma ulaşmamız lazım. Bir başka sorun nedir bu? Genellikle Batı toplumlarında mümkün olduğunca kadar bakanlık sayısı azaltılır. Doğu toplumlarında bakanların sayısı daha yüksektir. Türkiye bunların örneklerden bir tanesi. Bakanlık sayısı 15 değil 24 tane, bilmiyorsan öğren. Yani sana hep öğretiyoruz. Ya iki dönemdir milletvekili, 14 tane dönem olsan da öğrenemeyeceksin kardeşim ya. Netice itibarıyla 24 tane bakanın da 24 tane bakan yardımcısı var.
Karşılıklı konuşmayın lütfen.
Ve aynı zamanda içinizde milletvekili, bende isimleri var, nezaketsizlik yapmak istemiyorum. Çoğu bakanlıkta insan kaynaklarının müdürlüğüne kendi eşlerinizi getirmişsiniz. Böyle bir savurganlık olamaz değerli arkadaşlar. Ne olur yani biraz iğneyi kendinize batırın. Bu çok önemli. İsimlerini vermek istemiyorum. Doğru bir hadise değil. Yani çünkü Sayın Başkan diyor ne olur. Yani isim açsan şey yapmayın, bir sataşma yaratmayalım. Bu önemli. Onun için sizden istirham ediyorum. Bu olaydan vazgeçelim. Sayın Faruk Çelik Bey, sizden istirham ediyorum. Ben Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa milletvekilisiniz. Şanlıurfa'nın ekmeğini yiyorsunuz. Şanlıurfa'da Sosyal Sigorta Kurumu'nda 15 arkadaşımız TEDAŞ'tan işten atılıyor. Niçin? Bütçede ödenek yok. Yapmayın değerli bakanım. Bölgenin milletvekilisiniz. Bölgenin, Türkiye'nin bakanısınız. O bölgenin nimetlerinden yararlanıyorsunuz ama 15 vatandaşımız TEDAŞ'tan işten atılıyor. Mektupları da bende, ödenek yok diye insanlar bize mektup yazıyor. Sabırla dinlediğiniz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu bütçe insan odaklı değil ama insanlardan nasıl vergisini topluyorsanızsa Türkiye'de hesabını verin. Topladığınız verginin hesabını verin. Vermediğiniz için tüm 24 bakan hakkında, tüm üst düzey kamu görevlileri hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Siz raporlar geldi denildi.
Teşekkür ederiz Sayın Tanal.